Efendim.
Ayhan,
Efendim.
Toprağa söyle de videoları çekerken üstüne bir şey giysin ya.
<laughs> Yanımda duyuyor şu an. Şeye gidiyoruz.
Duyuyor da
SGK'ya gidiyoruz Bağkur'a.
ha ya çıplak olduğu için topluluğa girer bak kanal. Onun bu videolarını yaptım biraz önce. Ondan dolayı sıkıntı yaşarız yani. Boşu boşuna risk atmayalım ya.
Bak diyor ki Toprağa söyle de çekim yaparken üstüne bir tane tişört giysin.
Tamam.
Şeye girer diyor.
Topluluk.
Topluluğa girer. Üstü çıplak olduğu için.
Ondan bir şey olacağını sanmıyorum. Hani sonuçta hani millet yüzerken falan da video atıyor. Daha onlar topluluğa girmiyor ama.
Girer girer. Ya biz o kanalları onaya göndereceğiz çünkü.
Tamam.
Hepsi tek tek incelenecek.
Onaydan çıktıktan sonra sen istediğin gibi rahat at. Yani üstün başın çıplak da.
Aynen öyle. Onaydan çıktıktan sonra istersen totonu aç at. <laughs> Hiç önemli değil. Ama şu anda o incelenecek o kanallar.
Tamam tamam.
Ondan dolayı yani. Senin videoları yaptım şimdi ben. Tamam.
Aysun evde yüklüyor bir yandan dedik.
Ya babam bir şey olmaz <laughs> dedi bakma. O yüzden sıkıntı etmedim.
Ya bir şey olmaz dedim de hiç böyle üstü çıplak benim de aklıma gelmedi hoş.
Ha, hava çok sıcak, ne yapayım?
Ya o atlet tarzı tişörtlerin yok mu, onu giy.
He,
Sıfır kol atletlerim var ya onlardan giy ya.
He.
öyle yapacağız mecbur.
Tamam, tamamen çıplak olmaktansa daha iyi yani. Yani o bir kanal onaylanmazsa aha diyeceğim bu toprağın kanalı diyeceğim, haberin olsun.
<laughs>
Oğlum ben uzman bilir kişiyim lan. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bilir kişi oldum. <laughs> Onun için biz baştan hep adımızı sağlam atalım da sıkıntı yaşamayalım.
Öyle öyle. Öyle yani
Yani bundan sonrakilerinde biraz dikkat et, tamam mı kardeşim?
küçücük saçma sapan bir şey için takılmayalım yani. Üstüne bir tişört giymek saniyelik bir şey. Bu yüzden takılmayalım. Doğru söylüyorsun.
Tamam, hallederim.
Aynen öyle abi, topluluğa takıldığı zaman o IP'den ne açılmışsa incelemeye gitmesin boşu boşuna. Yani o kanal olsa problem değil.
Anladım. Anladım.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Tamam kardeşim.
Bay bay.
Hadi görüşürüz. Eyvallah.
İstanbul'un trafiği hiç bitmiyor değil mi ya?
Kanarya'nın özellikle hiç.
Ha.
O girişin orada minibüs bekler. Bir tane şerefsiz durur orada bir şey alacağım ya. Gidip ileride park edip de yürümez. Bir yandan katılan bir yolu var. İleriden dönüş yolu var. Bunların hepsi tek şeritten. Burası aslında çok işlek bir cadde yani.
Evet. Onu bir şekilde çözebilseler. Aslında
Şu tren istasyonuna o kadar pay vermeyeceklerdi oradan.
hakikaten oraya o kadar paya ne gerek var ki?
Karı sabah da sahilde yürüyordu. Gitti kafede oturdu bilmem ne falan.
Yeni dönüyordur.
Bilmiyorum, fıldır fıldır dolaşıyor bu kıyafetiyle.
Niye, ne var ki?
Bence sahilde biriyle buluşmaya gitti.
Olabilir. Çirkin bir kıyafet oluşu dışında başka bir şey göremedim ben.
Çirkinlik göreceli.
Yok ya, çok kötü.
Senin yaşında birisi için evet belki kötü diyebilirsin. Ama onun yaşındaki birisi için güzel bir kıyafet.
Ha.
Çekimi yapıyoruz.
Ha.
He.